Selam. 2021 Meksika yapımı Who Killed Sara dizisi geçtiğimiz günlerde Netflix'te yayınlandı. Bu ara pek keyfim olmadığı için maalesef dizi çıktığı gün izleyip bitiremedim. Çok iyi olmasa da izlenmeyecek bir dizi değil bence. Dizi boyunca katilin kim olduğuna yönelik algımızı sürekli değiştirseler de bölümler ilerledikçe aslında bunun pek de önemi kalmıyor. Çünkü dizide iğrenç kötülükte karakterler var ve sadece katilin bulunması değil, hepsinin yaptıklarının ortaya çıkmasını, cezalarını çekmelerini istiyoruz. Dizide paraşütten düşen Sara'nın ölümünün abisi Alex tarafından planlandığı öne sürülüyor ve hapis cezasına çarptırılıyor. Mahkeme sahneleri ise fazlasıyla üstünkörü. Alex hapiste geçirdiği 18 yıl boyunca kardeşinin ve kaybettiği yılların öcünü almak için planlar yapıyor. Tabi öc alacağı kişilerin kardeşine ve ona yaşattıkları dışında birçok pisliğin olduğunu görüyoruz. Zamanla Sara'yı da tanıyor ya da dizinin sonuna kadar tanıdığımızı sanıyoruz. Çünkü sezon sonunda gelecek sezonun daha farklı boyutta ilerleyeceğini görüyoruz. Dizinin sonu şaşırtmaya ve merak uyandırmaya yönelik tasarlanmış gibi. Bunun yapılış şekli pek mantıklı gelmese de, sanki son sonradan eklenmiş gibi gelse de Gözlerinin Ardında dizisi gibi sadece sonu için yapılmış bir dizi olmaması daha iyi gibi. Dizinin başında Alex'in teknolojiye nasıl bu kadar hakim olduğunu sorguluyoruz. İlerleyen bölümlerde pek tatmin edici olmasa da bunun cevabı veriliyor. Sara'nın günlüğünde ise birçok sorunun cevabı varken günlüğün 18 yıl sonra ortaya çıkması, hatta onunla da kalmayıp tesadüfen bir günlüğün daha ortaya çıkması saçmaydı. Ya da Sara'nın sevgilisi Rodolfo'nun yıllardır birlikte iş yaptığı babasını, yönettiği şirketi bilmemesi, her şeyden bu kadar bihaber olması absürttü. Diziyi izlerken pek sıkıldığımı söyleyemem. Sadece seks sahneleri biraz birbirinin tekrarı gibi geldi. Garip bir şekilde bu Netflix dizisinde işlenen en iyi konu ise homofobiydi bence. İnsanların kendi sapkınlıklarını görmezden gelip başkalarına nefret kusarak nasıl dinin arkasına saklandıklarını görüyor, hayret ediyor. Bunun gerçekliği karşısında ise sinirleniyorsunuz. Tüm bunlarla birlikte dizide hayvan hakları ve kadın istismarı gibi toplumsal sorunlara da yer veriliyor. Yani aslında dizi çoğu zaman Sara'nın ölümünün çok daha ötesine geçiyor. Devamının gelecek olması konunun fazla uzatıldığını düşündürse de dizilerde rahatsız hissetmeyi seven biri olarak izlediğime pişman olmadım diyebilirim. Umarım siz de beni dinlediğinize pişman olmamışsınızdır. Hoşça kalın.